Merhabalar, ben Profesör Doktor Ahmet Akman. Kataraktın bitkisel tedavisi var mıdır diye bize hastalar soruyorlar. Ya da ilaçla, ya da damlayla, ya da ışınlarla, ya da lazerlerle. Katarağın bunların hiçbiriyle bir tedavisi yok. Katarak bozulmuş bir göz merceği, kırılmış bir cam gibi düşünün. Onu çıkartıp bozulmuş merceği yerine plastik bir merceği koymaktan başka çare yok. O yüzden hiçbir bitki, hiçbir ilaç, dışarıdan uygulanan bir ışın, lazer bunu çare olmuyor. E, ameliyatları lazerlerle yapıyoruz, o kısmı doğru ama bu ameliyat yani katarağı çıkartıyoruz, eriti-, eritiyoruz, yok ediyoruz ve yerine plastik bir mercek koyuyoruz. Bu nedenle katarağın tek tedavisi cerrahi. Katarağın bitkisel ya da başka bir yöntemle tedavisi olmasa da sağlıklı bir yaşam, sigara içmemek, sağlıklı beslenmek, şekerimize dikkat etmek, kolesterolümüze dikkat etmek, çok çok fazla yani balıkçılar, çiftçiler gibi güneş ışığına maruz kalmamak, koruyucu güneş gözlüğü takmak katarağın oluşmasını yavaşlatabiliyor ya da geciktirebiliyor. O nedenle tek yapabileceğimiz oluşumunu ya da gelişimini yavaşlatmak ama oluştuktan sonra tek çare cerrahi. Dünyanın en güvenli cerrahisi, en çok yapılan cerrahisi. Bu nedenle tecrübeli bir doktor, iyi kalite malzeme, titiz bir muayene, kataraktan korkmaya gerek yok. Biz hastalar geliyor ileri yaşta görmeleri bozulmuş. E, katarağınız var deyince bazen üzülüyorlar. Diyorum ki üzülmeyin. Başka hiçbir göz hastalığında biz görmeyi on sekiz yaş haline getiremiyoruz. Katarağı alıyoruz. İnsanlar on sekiz yaşındaki pırıl pırıl görmelerine eğer başka hastalıkları yoksa kavuşuyorlar. O nedenle katarağın herhangi bir tedavisinin peşinden koşmaktansa gidip ameliyatını olmak ve güzel dünyayı güzel güzel görmek önemli. Gözlerinizin ışığı hiç sönmesin. Kalın sağlıcakla.